Sevgili dostlar, ben D J Köksal efendim, biliyorsunuz birbirinden güzel video içerik, dijital içerik tanıtım videoları takip etmek için Köksal Ergin YouTube kanalımızı ve Instagram kanalımızı takip ediyorsunuz. Ve bugün bir Mayıs. Emekçi, gerçek emekçilerin bayramını kutluyorum efendim. Sarayların, saltanatların değil, gerçek emekçilerin bir Mayıs işçi bayramı kutlu olsun. Bugün efendim Bornova'dayız. Bornova'da muazzam bir yerdeyiz. Hemen ellinci Tugay Komutanlığı'nın hemen arkasında Boss Spa Hamam Merkezi var. İnanın D J Köksal tavsiyesidir. Aynı zamanda D J Köksal selamına gelirsiniz. Sevgili gurbet müdürümüz yüzde on, yüzde on beş indirimlerden buradan yararlanacaksınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Daha fazlası bile yapılır.
Daha fazlası yapılır. D J Köksal tavsiyedir efendim. Boss Spa yazıyorsunuz. Konum hemen çıkıyor zaten. İnanın mükemmel. Bakın rahatlatıcı hamamından, saunasından, masajından. D J Köksal'a siz güveniyorsunuz. Ben sizi çok seviyorum biliyorsunuz ama benim sözüm senettir. Burada sevgili müdürümü görüyorsunuz, gurbet müdürümü. Geliyorsunuz muazzam eşliğinde efendim rahatlatıcı saniyeler, dakikalar geçiriyorsunuz. Buradan mutlu ayrılıyorsunuz sevgili dostlar. Sizi çok seviyorum. Tekrar bir Mayıs Dünya İşçi Bayramımız kutlu olsun. Birbirinden güzel dijital içerik videoları takipte kalmak için D J Köksal kanalını takip etmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda Boss Spa'yı da takip ederseniz sevinirim. Esen kalın, dostça kalın. Bak, bu